Sayılar konuşur. Sen dinliyor musun? Hayatında bazı sayıların tekrar ettiğini hiç fark ettin mi? Telefon numaralarında, saatlerde, doğum tarihlerinde, plakalarda veya rüyalarda. Bir bakmışsın 0707, 11:11 ya da 33 bir yerde daha çıkmış karşına. Tesadüf deyip geçtim belki. Ama içinden garip bir his geçti değil mi? İşte o his sana bir şey anlatmak isteyen evrensel bir titreşimin yankısı olabilir. Bugün bu sayılardan üçünü derinlemesine konuşacağız. 7, 11 ve 33. Bunlar sadece sayılar değil, bunlar birer kapı. Bilinçli farkındalık için bir çağrı. Hazırsan sayıları sessizce dinlemeye başlayalım. 7 sayısının kadim sırrı. Bu sayı tarih boyunca hep özel sayıldı. Neredeyse tüm kültürlerde, medeniyetlerde, öğretilerde kutsal kabul edildi. 7 gökyüzü, 7 gezegen, 7 nota, 7 gün, Kur'an'da 7 kat gök, İncil'de 7 kilise, İslam'da 7 defa tavaf, Antik Mısır'dan Sümer'e, Tibet'ten Yunan'a 7 her yerde var. Peki neden 7? Çünkü 7 madde ve mananın birleştiği sayı. İlk 4 maddeyi toprak, ateş, su ve hava ve 3 ruhsal öğe, zihin, kalp, ruh toplarsan 7 olur. Yani 7 bir denge sayısıdır. Sana der ki dış dünyanı kurdun. Peki ya iç dünyan? Biraz düşün, senin hayatında 7 sayısı neyle bağlantılı? Bir yaş, bir yıl, bir tekrarlayan olay, belki 7 yıl arayla yaşadığın bir döngü. İnsan zihni bir şeyleri unutur ama bilinçaltı unutmaz. Belki de 7 sana bir şeyleri hatırlatmaya çalışıyordur. Kadim öğretilerde ruhun tekamül süreci genellikle 7 aşamada tamamlanır. Bunlar uyanış, arayış, keşif, yüzleşme, dönüşüm, bütünleşme ve hizmet denilen bölümlerdir. Her biri bir sınav, bir sıçrama tahtasıdır. Yoga ve Doğu öğretisinde 7 ana çakra vardır. Her biri bir ruhsal ve fiziksel alanla ilişkilidir. 7. çakra yani taç çakra evrenle bütünleşmeyi simgeler. Bazı spiritüel yaklaşımlar rüyaların da 7 evrede geldiğini savunur. Her biri zihinsel blokajların temizlenmesine hizmet eder. Çölün ortasında günlerdir yürüyen ve susamış, bitkin düşmüş bir yolcu. Birden karşısına bir taş çıkmış. Taşın hemen üzerinde 7 adım sonra su yazıyormuş. Yolcunun içi bir umut dolmuş ve adımlamaya devam etmiş. Tam 7 adım. 7 adım sonra yere düşmüş ve bayılmış. Başını kaldırdığında yanı başında bir kuyu varmış. Kuyu hem dışarıda hem içinde. 7 sayısı bazen sana sadece yürümeyi değil, inanmayı da öğretir. Bu hikayeyi hatırla. Çünkü bazen bir sayı senin tahmin etmediğin bir şey için belki de takatin kalmadığında ve yere düştüğünde yeniden ayağa kaldırmak için gelir.
Kendi hayatında 7'nin izini sür. 7 yaşında ne oldu? 14, 21, 28 yaşlarında seni dönüştüren herhangi başka bir şey var mıydı? 7 gün boyunca tekrar eden bir olay hatırlıyor musun? Ya da 7 yıl boyunca bitmeyen bir döngüye uğramış bir hikaye. Bu döngülerin her biri bir mesaj olabilir. 7 sayısı zamanın senin için ördüğü bilinç haritasında bir işaret. Aramaya çalış, bulacağına eminim. 11. İki tane 1. Yan yana duran iki dik sütun gibi. Kadim metinlerde bu iki sütun bilinç kapıları olarak geçer. Tıpkı Süleyman Mabedi'nin girişindeki Boğaz ve Jakin sütunları gibi. Bu yüzden 11 sayısı eşiktir. Bir bilinçten diğerine geçişin işaretidir. Mitolojik Herkül sütunları da iki kıtanın ağzındaki boğazda yan yana durarak 11 oluşturmaz mı? Numerolojinin orta seviye ustalık sayılarından biridir. Dengeyi, ikiliği, aynayı ve ruhsal açılmayı temsil eder. Şimdi dinle. Kendi hayatına bak. Senin hayatında da böyle iki direk var mıydı hiç? İki karar, iki kişi, belki iki yol. Ve sen tam ortasında duruyordun. Hatırlamaya çalış. İşte o anda 11 sayısı seninle konuşmuş olabilir. Peki 11 ne söyler? Şunları fısıldar. Şimdiye dek olduğun kişiyle olmak üzere doğduğun kişi arasında bir kapı var. Bu kapıyı açmak senin cesaretine bağlı. Eğer hayatında sürekli 11 sayısıyla karşılaşıyor, saatine baktığında 11-11 rakamları karşına çıkıyorsa bu bir uyanışın başlangıcıdır. Evren seni dürtmeye başlamıştır. Birçok insan spiritüel yolculuğuna 11-11 farkındalığıyla başladığını söyler. Çünkü bu sayı senin dikkatini çeker ve sonra sorarsın. Neden hep bu saate bakıyorum ben? Cevap şu olabilir. Çünkü biz seni izliyoruz. Uyan. Şimdi başlıyoruz. 11 için aynı zamanda karanlıkla yüzleşme sayısı derler. İkilik seni sınar, egona karşı özünü bulup bulamayacağını test eder. Ama bu geçişin sonunda bambaşka bir sen ortaya çıkar. Çok anlatılan bir hikaye var. Bir kadın her gün aynı saatte 11.11'e denk geldi. İlk başta önemsemedi ama sonra bu saatlerde gelen mesajlar, yaşadığı olaylar dikkatini çekmeye başladı. En sonunda bir gün 11.11'de aldığı bir telefon hayatını değiştirdi. O gün o telefondan sonra işinden ayrıldı, yurt dışına taşındı ve yepyeni bir hayata başladı. Bunu kendi anlatıyor. İnanıp inanmamak senin seçeneklerinden biri artık. 11 sadece sayı değil, bir kapı. Ama o kapıdan geçip geçmemek dediğim gibi sana bağlı. Ve şimdi geldik belki de en gizemli olana. Ustalığın sayısı 33'e.
Numerolojide en yüksek master number olarak bilinir. Manevi liderlik, evrensel hizmet, aydınlanma ile ilişkilendirilir. Kimi Hristiyanlık anlatılarında Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği yaş 33'tür. Ezoterik öğretilerde 33 omur kemiği vardır. Kundalini enerjisi omurgadan beyne doğru bu merdivenden yükselir. Masonik sembolizmde de 33. derece en yüksek bilinç seviyesini temsil eder. Şimdi gözlerini kapa ve bu cümleyi yavaşça düşün. Ben kimim ve bu bilgiyi neden taşıyorum? İşte 33 sana bunu sorar. Artık bilmek değil, yaşamaktır mesele. Bilge olmak değil, bilgeliği aktarmaktır. 33 görünmeye başladığında evren sana şöyle der. Artık sadece öğrenme zamanı değil. Bildiklerini yaşama, başkalarına aktarma, hizmet etme zamanı. Bu yüzden 33 çoğu zaman öğretmenlerle, liderlerle, şifacılarla birlikte anılır. Ama herkesin içindeki öğretmen kendine öğretebildiği anda doğar. Her gece sıkıntılarından ötürü bana yol göster diye dua eden kadının rüyasında 33 sayısı belirdikten sonra senin bilgin yeterli, artık paylaş mesajını aldığı öyküdeki gibi. Hani kadın sonrasında korksa da anlatmaya başlamış ve ilk başta sesi titremiş, elleri üşümüş, vücudu ürpermiş olsa da kelimeler aktıkça o da şifalanmaya başlamış. Senin için bu dünyadaki görevin ne? Bildiklerini paylaşıyor musun yoksa hala bekliyor musun? Cevap 33 defa tekrarlanmış bir his gibi. Belki çoktandır kalbinde duruyor. Sayılar neden bizim peşimizi bırakmaz? Çünkü biz sayılarla çevriliyiz. Sayılar evrenin dilidir. Frekansla konuşurlar. Her biri bir titreşim taşır. 3 bir başlangıç, 6 sevgi ve dengenin ifadesi, 9 tamamlanma ve bırakma ve 7, 11, 33 ise eşiği geçenlerin sayısıdır. Bunlar tesadüfen gelmez. Sen hazır olduğunda gelir. İşte bu videoyu izliyorsan belki de o işaretin sana gelmesi için bir yol bu. Bu sayılar hayatında tekrar ediyorsa sessiz kal. İzle, hissini yakala, günlük tut. Ne zaman, nerede, hangi hisle karşılaştın? Bir soru sor. Bu sayı bana ne söylemek istiyor diye düşün. Rüyalarına dikkat et. Bu sayıların dili bazen simgelerdir. Ve unutmadan meditasyon sırasında o sayının enerjisini mutlaka zihninde taşı. 7 için içsel huzur, 11 için cesaret, 33 için hizmet duygusunu çağır. Sayıların dili evrenseldir ama mesajı sana özeldir. 7. Kendine dön, içsel gücünü hatırla. 11. Geç, kapı açık, cesaret sende. 33. Paylaş, öğret, yaşat. Bu sadece bir video değil, bu bir hatırlatma. Senin zaten bildiğin ama unuttuğun şeyleri sayıların sana fısıldadığı bir yolculuk. Sen de bu sesleri duyuyorsan yalnız değilsin.
Frekans 369'a hoş geldin. Evrensel sırlar burada açılıyor. Her sayı bir anahtar, her frekans bir kapı. Abone olmayı unutma ve yorumlara yaz. Senin hayatında hangi sayı sık sık karşına çıkıyor? Çünkü izlediğin şey sadece bir içerik değil, bir fark edişin başlangıcı. Sevgiyle kal.